Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim videomuzda denetim dersine giriş yapacağız. Denetimin tanımına ve denetim unsurlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben zaten şöyle başladım. Şimdi arkadaşlar ilk önce denetimin tanımından başlarsak. Denetimin tanımını ezberlemeye gerek yok. Belirli maddeleri söyleyeceğim size. Onları birleştirdiğinizde zaten denetimin tanımı ortaya çıkacak. Ben buraya ilk maddeyi yazdım. Birinci madde ekonomik faaliyetler ve olaylara ilişkin savlar olacak. Diğeri ise kabul edilmiş ölçütler olacak. Hemen yazalım. Kabul edilmiş ölçütler. Ve daha sonra ben ne yapacağım? Bu ekonomik faaliyetler ve olaylara ilişkin savlar ile kabul edilmiş ölçütlerin uygunluk derecesini araştıracağım. Uygunluk derecesini araştırmak. Araştırdıktan sonra belirli bir sonuçlara varacağım. Sonuçlara varılır. Sonuçlara vardım. Benim bunları ilgili kullanıcılara, yani bu bilgilere ihtiyaç duyan kullanıcılara aktarmam gerekiyor. O zaman diyorum ki ilgili kullanıcılara aktarmak amacıyla yapılan nesnel bir çalışma arkadaşlar. Nesnel, ne yapacağım tabii ki ben bu çalışmayı yaparken? Nesnel biçimde kanıt toplayacağım. Kanıt toplama. Bunların hepsini derleyeceğim. Ve bir sonuca varacağım arkadaşlar. İşte o zaman diyorum ki ben ekonomik faaliyetler ve olaylara ilişkin savları kabul edilmiş ölçütlere uygunluk derecesini araştırmak, bunun ilerisinde sonuçlara varmak, bu sonuçları ilgili kullanıcılara aktarmak amacıyla nesnel bir şekilde kanıt toplayıp bunları değerlendiren bir süreçtir diyorum. Bir süreçtir.
Gördüğünüz gibi ezber yapmaya gerek yok. Ekonomik faaliyetler ve olaylara ilişkin savları kabul edilmiş ölçütlere uygunluk derecesini araştırarak sonuçlara varılır. Bu sonuçları ise ilgili kullanıcılara aktarmak amacıyla nesnel bir şekilde önemli nokta kanıt toplayarak bunları değerlemek, bu değerlediğimiz toplam sürece ise biz ne diyoruz arkadaşlar? Denetim diyoruz. Peki denetimin tanımını gördük. Ve unsurları neler? Unsurlarını da biz 5'e ayırıyoruz. Unsurları. Geliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Birincisi, en önemlisi kanıt. Peki ben kanıtları toplarken neye dikkat edeceğim? Kanıt dediğimiz nedir arkadaşlar? Benim yine bu ekonomik faaliyetler ve olaylara ilişkin savlarla ilgili kanıtları ele geçirmem gerekiyor. Bu kanıtlar nasıl olmalı? Nesnel olmalı. Birincisi, nesnel olmalı. İkincisi, uygunluk ile geçerliliği değerlendirilmeli arkadaşlar. Yani bu yapacağım benim araştırmaya uygunluk derecesi önemli. Uygunluk geçerliliği. Daha sonra bu ne olacak? Nicel ve güvenilir bir şekilde kanıtların toplanması gerekiyor. Nicel ve güvenilir. Evet. Demek ki ekonomik faaliyetlere ilişkin kanıtları toplarken nelere dikkat edeceğim? Nesnel olmasına, uygunluk geçerliliğine, nicel ve güvenilir olmasına dikkat etmem gerekiyor. Diğer bir konu ise ölçütler. Hani tanımda demiştim ya, kabul edilmiş ölçütler. Bu kabul edilmiş ölçütler neler olabilir? Hangi denetimi yapacaksam o denetime uygun ölçütleri seçmem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi yasalar olabilir. Şirket yönetiminin neleri olabilir? Politikaları, yani koyduğu kurallar olabilir. Yönetim kuralları. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bir de bizim en önemli neyimiz var? Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri. Eğer finansal sonuçlar elde etmek istiyorsak, finansal tabloları değerlendirmek istiyorsak nedir? Genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri. Bunlar da tanımdaki olan bu kabul edilmiş ölçütler arkadaşlar. Tanımda dediğimiz kabul edilmiş ölçütler, yasalar, yönetim kuralları, genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri olarak sıralayabiliriz. Diğer bir konu ise denetim raporu.
Denetim raporunda nelere dikkat edeceğim ben? Denetim raporu dediğim artık ben bütün işlemlerimi bitirdim. Kullanıcılara iletmek için bir rapor hazırlıyorum, değil mi? Kullanıcılara iletmek için. Peki bu raporun içinde neler olması gerekiyor? Bu raporun içinde tabii ki neyle ilgili bir denetim yaptıysam o denetime ilişkin bilgilerin yer alması gerekiyor. Bilgiler yer alacak ve en önemlisi de ne alacak arkadaşlar? Denetçi görüşü. O zaman denetim raporunu da bitirdim mi? Bitirdim. Peki bu denetim raporunu kime sunacağım? Ben kime sunmam gerekiyor? Taraflar olacak değil mi? Denetim raporu ile ilgili taraflar. Peki bu taraflar nelerdir? Hemen yazalım. Hani burada demiş olduğum ilgili kullanıcıları. Ortaklar olabilir. Çalışanlar olabilir. Kredi veren kuruluşlar olabilir. Tedarikçiler olabilir. Devlet organları olabilir. Ve aklımıza gelebilen arkadaşlar diğer ilgili kullanıcılar. Kim istiyorsa ona göre bir rapor düzenlenir ve bu raporun tarafı da şunlardan bir tanesi olabilir. Diğer ve en sonuncu maddemiz ise ne demiştik biz? Bir süreçtir. Nasıl bir süreç? Sistematik bir süreçtir denetim raporu. Peki bundan anladığımız nedir? Bu bir denetim planı arkadaşlar. Bir denetim planı oluşturulur ve bunun en iyi şekilde sonuç verecek şekilde yönetilmesi gerekiyor. En iyi şekilde yönetilip ne alır arkadaşlar? Amaca uygun sonuç elde etmek. Amaca uygun sonuç. O zaman ben diyebilirim ki unsurları da 5 bölümden oluşur. Kanıt, ölçütler, denetim raporu, denetim raporu ile ilgili taraflar ve sistematik süreç diyerek denetim ve denetim unsurları konusunu size bu şekilde özetleyip bitirebilirim. Gördüğünüz gibi ezberlemeye gerek yok cümle cümle. Size yazmış olduğum anahtar kelimeleri bildiğinizde ister SGS sınavında, ister yeterlilik sınavında ya da isterse açık öğretim denetim sınavlarında ya da herhangi bir muhasebe sınavında bu şekilde denetim tanımı, denetim unsurlarını yapabilirsiniz. Bu eğitimimiz buraya kadar. Diğer eğitimlerimizde görüşmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip edelim. Hoşça kalın.